Peki o Q R kodu okuttuğunuzda karşınıza ne çıkıyor? Kaynağımız bunu çok net bir şekilde listeliyor. Birincisi, her sertifikaya özel bir B K S numarası, yani binanın dijital parmak izi diyebiliriz.
Hı hı.
Sonra yapının adresi ve tapu kayıtlarındaki ada parsel bilgisi. Bunlar binanın coğrafi ve hukuki kimliğini netleştiriyor. Ve işte en kritik bilgi yapı ruhsatı numarası ve tarihi.
Yani binanın resmi doğum belgesi.
Bundan daha iyi bir benzetme olamazdı. Tam olarak o. Bir inşaatın yasal olarak başladığı an, ruhsatının alındığı tarihtir. Siz o kodu okuttuğunuzda binanın ne zaman ruhsat aldığına dair en temel ve en kritik bilgiye hiçbir aracı olmadan doğrudan devletin veri tabanından ulaşıyorsunuz.
Muazzam bir şey.
Bu, alım-satım ve kiralama süreçlerinde bilgi kirliliğini ve yanlış beyanları ortadan kaldıran devrimsel bir adım.
Peki bu şeffaflık emlak piyasasını somut olarak nasıl etkiliyor? Bir binanın ruhsat tarihinin diyelim ki iki bin yirmi iki yerine iki bin yirmi üç olduğunun doğrulanması o dairenin değerini etkiler mi? Piyasada yeni bir standart yaratıyor mu bu durum?
Çok yerinde bir soru. Kısa vadede belki doğrudan bir fiyat artışı yaratmaz ama orta ve uzun vadede piyasayı kesinlikle daha sağlıklı hale getiriyor.
Nasıl yani?
Artık beyana dayalı bir yaş bilgisi yerine veriye dayalı bir standart oluşuyor. Bu durum özellikle dolandırıcılık ve sahtekarlık riskini azaltıyor. Örneğin daha eski bir binayı yeni gibi göstererek satmaya çalışanların önüne geçiyor. Bu da piyasadaki dürüst oyuncuları ödüllendiren bir mekanizma yaratıyor.
Yani alıcı için bir güvence mekanizması.
Sadece alıcı için de değil. Düşünün ki bir banka o daireye konut kredisi verecek.
Evet.
Veya bir sigorta şirketi binaya DASK dışında ek bir poliçe kesecek. Bu kurumlar için binanın yaşı ve yasal durumu en kritik risk faktörleridir. Artık onların eksperleri de bu Q R koduyla anında resmi ve güvenilir veriye ulaşabiliyor.
Doğru.
Bu da kredi ve sigortalama süreçlerini hem hızlandırır hem de daha sağlam bir zemine oturtur. Yani sistemin faydaları sadece